Dostlarım merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, uzun zaman önce bir askı aparatı almıştık. Bu askı aparatı farklı bir askı aparatı tabii ki. Hareketli bir askı aparatı. Şimdi e, uzun zaman önce kargosunu açmadığımız ürünümüzün kargosunu açacağız ve bakalım ürünümüzün içindeki aparatlar, malzemeler nedir, ne değildir. Doğru mu, eksik mi gönderilmiş? Gerçi satıcıdan çok şikayetçi vardı. Eksik gönderilmiş, arızalı gönderilmiş diyerekten. Umarım kendisine yazdık. Lütfen sağlam, düzgün bir şekilde gönderin diyerekten. Umarım bize böyle bir hata yapmamıştır. Fiyat ve ürün içeriğini adım adım sizleri dostlarıma göstereceğim. Şöyle ilk defa sizlerin huzurunda açacağım arkadaşlar. Öncelikle şu baloncuklu poşetten kurtarmaya çalışacağım. Bu arada altmış beş inç diye satılıyordu. altmış beş inçe ihtiyacımız vardı. elli beş inçe altmış beş inç olarak satanlar var arkadaşlar. Umarım bu satıcı da onlardan birisi değil. Çünkü çok tereddütlü cevaplar veriyorlar satıcılar. Yani aslında bir nevi günü kurtarmak adına internet üzerinden sipariş falan verdiğiniz zaman sorularınıza bile doğru dürüst cevap, zaten açıklamalara doğru dürüst cevaplar yazmıyorlar. Açıklama kısmını boş bırakıyorlar kastı bir şekilde. Ee, normalde sözde bir yasa gelmişti. Açıklamalar kısmı detaylı ve ayrıntılı yazılmak zorunda diye. Maalesef bazı sitelerde bu açıklamalar boş bırakılıyor arkadaşlar. Soru cevap kısmında da evet, kem, küm deyip geçiştiriyorlar. Yani aslında hani ürünü sat kurtul. Bu mantıkla bir e, internet alışveriş sezonu var. Maalesef dikkat etmekte yarar var arkadaşlar. Yani verdiğiniz para çöp olabiliyor. Bu son zamanlarda internet sitelerinde özellikle dokunmadan aldığınız zaman en azından bulunduğunuz yerlerde arkadaşlar mağazalarda bulabiliyorsanız almanız daha faydalı, daha sağlıklı. En azından bu internet üzerinden mantar gibi türemiş esnaf deyip geçiştiren, sağ gösterip sol gö- gönderen, e, günü kurtaran satıcıların e, tuzağına düşmezsiniz. Ama maalesef bulunduğunuz bölgede yoksa dostlarım detaylı araştırmak lazım. Her önüne gelen internet sitesinden de veyahut da satıcıdan da almamak lazım. Ben uzun süredir araştırıyorum. Fiyat, ürün incelemeleri, yorum e, kısmını inceleyerekten Kutumuz geç şu an isyan ediyor. Daha kutuyu açar açmaz. Kutumuz bayağı bir kötü. Umarım ürünün kendisi bu kadar kötü değil. Dostlar, yetmiş kilograma kadar kaldırabildiği iddia ediyor. Tabi bu oysa ki o fotoğraflarda otuz beş kilogram demişti. İyi aslında yetmiş kilo kaldırabiliyorsa gerçekten. Ondan sonra otuz iki ile seksen, seksen inç ile seksen iki inç, yani iki yüz üç cm'e kadar kaldırabildiğini kutu üzerinde yazmış. Ee, ve artık ondan sonra universal denilmiş arkadaşlar. Bütün televizyonlarla uyumlu olduğu dile getiriliyor. Modeli arkadaşlar C H otuz iki altmış beş D diye geçiyor. Üretim yeri falan bilgisine rast gelemedim arkadaşlar. Başka bilgi var mı kutu üzerinden? Şöyle incelemeye çalışıyorum sizleri dostlarım için. Montaj sıralaması bilgileri yer almış kutu üzerinde. Başka da bilgi yok arkadaşlar. Burada da kırılabilir falan. Ama kutusu çok vasat gerçekten. Bu kadar kötü bir kutuyla tüketiciye gönderilmesi biraz kötü. Umarım ürün sağlam, ürün eksiksiz umudunu taşıyaraktan şimdi kutumuzu tek tek açalım. Arkadaşlar şurada tuğla duvarlar için dübeller gönderilmiş. Normalde resimde roket dübeller gösteriliyordu ama burada dört adet tuğla e, duvar için dübel e, göndermiş. Bunlar da iyi aslında. Tuğla duvarları da güzel tutuyor bunlar. Ondan sonra dört adet vida. Ondan sonra dört adet de televizyon arkasına takmanız için vida gönderilmiş. Bu da iyi aslında. İlk vidalarımız. Bunlar önemli arkadaşlar. Bunu satın aldıktan sonra avuç dolusu para veriyorsunuz. Normalde bunun fiyatı dostlarım dört yüz seksen küsuratlara mal oldu bana. Kupon mupon şu bu indirim uyguladık. Evet arkadaşlar, gerçekten e, yetmiş kilogram yazmış kutu üzerinde ama şu saça baktığım zaman bu saç normal benim daha önce elli sekiz inç içine almış olduğum apara, bu ayaklarım e, bundan daha kalın. Bu resmen teneke gibi arkadaşlar. Şu an elimle bükebilirim. Bu kadar e, kalitesiz bir malzeme yapılmış. Yani bayağı bir saçın inceliği, e, saçın inceliği kullanmış arkadaş. Çok ince bir saç kullanılmış. Tenekeden birazcık hallice, birazcık kalın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gerçekten yetmiş kilogram kaldırdığı muamma. Hatta e, arkadaşlar şöyle görmenizi istiyorum. Görüyorsunuz değil mi? Elimle yamulttum.
Şöyle tekrar düzeltelim. Yani satıcı bile ben sorduğum zaman altmış beş inçe uyar mı? Uyar ama televizyon çok ağırsa kaldırmaz demişti ama bir daha utanmadan üstüne de yetmiş kilogram yazmışlar. Ya bu saç nasıl yetmiş kilogram kaldıracak? Orası muamma arkadaşlar. Televizyon ağırlığı on altı kilogram ama e, hani bu kadar da saç inceltilmez ya. E, sözde altı yüz altı yüz civarı satıyor arkadaşlar. altı yüz yedi yüz T L'ye satıyorlar. Dediğim gibi kupon falan uyguladık. dört yüz seksen küsuratlara, yani dört yüz elli küsuratlara mal oldu bize ama adeta tenekeden yapılmış, bilginiz olsun. Elimle şu an ben bunu tek tek kırıp koparabilirim. E, oysa ki benim daha önceki askı aparatım düz, e, bunun gibi hareketsiz olan e, malzemesi bunun iki katı kalınlıktaydı arkadaşlar. Bu çok ince bir e, malzeme kullanmış maalesef. Dediğim gibi tenekeden birazcık hallice, bilginiz olsun dostlarım. Şöyle parçaları çıkarttırıyoruz. Bu da ikinci parçamız. Bunlar televizyon arkasına gelecek parçalar arkadaşlar. Bu arada boya moya mazot yağ kokuyor. Bunun temizlenmesi lazım. Gerçekten kötü bir boyadan geçirilmiş. Sırf boyattık demek için boyatmışlar arkadaşlar. Bundan dolayı da baya bir kötü boya kokusu sardı içeri. Şöyle parçaları çıkartalım bakalım. Kutumuzda başka bir şey kalmadı. Şuna bakalım arkadaşlar. Bu nasılmış? Açabilsek tabii ki. Şimdi arkadaşlar normalde televizyonumuzun arkasına sabitlenen bunlardır. Ve bunlar buraya geçirilecek de yalnız bunların sabitlenmesi yok gibi görünüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu biraz kötü. Böyle incecik bir saçla bu televizyonu buraya astığımız zaman bu televizyon ne kadar sağlıklı durabilir? Gerçekten kestiremedim ben şahsen. Yani bu incecik saç sizin on altı kilogram, yani altmış beş inç için söylüyorum arkadaşlar. on altı kilogram televizyonunuzu duvarda ne kadar sağlıklı tutar? Biraz gerçekten hayali. Yani e, dikkat etmek lazım arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. E, normalde bazılarında şurada bir delik olurdu. Ekstradan burası güvenliğe alınırdı. Bu bunda yok arkadaşlar. Bunu da belirteyim size. Şöyle kollarını kontrol etmeye çalışıyorum. Şöyle duracak arkadaşlar. Duvara montaj yaptığınız zaman normalde bu şekilde kullanılacak. Bu vidalar da galiba e, ayar olarak kullanılmış arkadaşlar. Şuradaki vidalarımız televizyon daha fazla aşağı inip inmesini önleyen e, vida.
Vidalar arkadaşlar, şu vidalarımız şu aparatın daha fazla açılıp kapanmasını önlüyor. Ürün arkadaşlar plastik üzerine şu görmüş olduğunuz, şöyle gösterecek olursam e, plastik arasına yerleştirilmiş vida. Vidalar da biraz ince. En azından şu saç diğerinden birazcık kalın arkadaşlar. Şu duvara montaj olacak saç için söylüyorum. Şu saçımız şunlardan daha kalın. Yan yana koyduğum zaman görüyorsunuz belki farkı. Bu da ince arkadaşlar. Ayaklar fena değil. Ama maalesef bunlar güven vermiyor. Ve bunlar sabitlenmiyor arkadaşlar. Sabitlenmenin bir yolu var mı? Varsa bulursam sizinle paylaşacağım. Ama şu an için bu ürünün sabitlenmesi için bir seçenek yok. Dediğim gibi bazı modellerde şuradan pim geçiyordu arkadaşlar. Şu noktadan pim geçiyordu arkadaşlar. Şöyle uzunlamasına bir e, vida atmışlardı. Yani bu aslında yerinden çıkmaması için. Sözde şu küçük kancaları var arkadaşlar ama kancaların olması anlamsız. Çünkü çok ince bir saç kullanılmış. Yani bu saç şu e, iki parça biraz daha kalın yapılabilirdi. Malzemeden çalınmasaydı bu kadar kötü olmazdı gerçekten. Dediğim gibi arkadaşlar dört yüz seksen T L'lere mal oldu bize. elli miydi seksen mi tam hatırlamıyorum. Kupon falan kullandık arkadaşlar. E, aldık. Hareketli bir askı aparatına ihtiyacımız vardı. C V O S diye bir marka birleştirmişler. Madde falan hiçbir şey yazmıyor arkadaşlar. Göremedim. E, C H otuz iki altmış beş D. Bir de buraya da bayağı bir cömert davranmışlar arkadaşlar. yetmiş kilogram kaldırdığını iddia ediyor. Oysa ki ben satın aldığım zaman otuz beş kilogram bekliyordum. Ee, satıcı da ağırlığından aslında televizyon ağırlığı önemli diyordu. Çok fazla ağırsa güvenmiyorum diyordu ürüne. Bunu söyledi en azından yorumlardan. Onu da, onu da tebrik etmek lazım. Çünkü dürüst davranmayanlar da var. Bundan yana sıkıntı yok. Tabi bunları e, söküp montajlamak zorunda kalacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi boya dökülüyor adeta. Şu an galiba çizildi. Parkenin üstünde çizildi yani. Parkenin çizilmesi gerekirken kendisi çizildi. Şöyle arkadaşlar. Bakalım duvara uzaklığı ne kadarmış. Şayet kapanırsa. Kapalı bir şekilde kullanırsak ne olur? Kapalı bir şekilde arkadaşlar. Yani yaklaşık bir televizyonun e, yapısıyla birlikte neredeyse herhalde bir yirmi santimden fazla bir alan kaplar. Kapandığı zaman böyle, açıldığı zaman da bu şekilde arkadaşlar uzaklaşma, duvardan uzaklaşmasını ayarlamaya çalışıyorum.
Şimdi duvara montaj olmadığı için biraz zor oluyor arkadaşlar. Yaklaşık bir otuz santime yakın kadar uzaklaşıyor duvardan arkadaşlar. Böyle bir ürüne ihtiyacım vardı. Ama gerçekten de şu kollar standart değil ki standart değil ama ince. Hani siz bu kolları değiştirseniz de bunu da değiştirmeniz lazım. Çünkü bu da ince. Bu da çok kalın değil. Gerçi aynı saç sanki. Şöyle bir yan yana koyayım. Evet arkadaşlar, aynı kalınlığa sahip saçtan imal edilmiş. Ee, şunlar güven verse de bu biraz güven vermiyor. yetmiş kilogram yazmışlar ama ne kadar yetmiş kilogram orasını e, tabii ki zaman gösterecek ama bana pek yetmiş kilogram değil, otuz kilogramı zor kaldırır. Sadece satış e, kandırmacası diye düşünüyorum ben bunu. Çünkü e, kutu gördüğünüz gibi kutunun gerçekten ürünün orijinal kutusu mu değil mi o da ayrı bir yani olay. Çünkü kutuda sadece isim yazıyor ama e, üretim ülkesi falan göremedim. Maddenin falan göremedim ben kutu üzerinde. Tek gördüğüm şey iki yüz ceme kadar, iki yüz üç ceme kadar kaldırılabildiği ve e, yetmiş kilogram taşıyabildiği iddia ediyor ama yetmiş kilogram gerçekten imkansız. Yani bu tenekeden hallice aparatlarla. Bir de güvenlik sistemi yok dediğim gibi. Yani çok fazla kurcalanmayacaksa bu saçlar tabii ki kırılmayacaksa iş görür herhalde ama tabii dokunarak almakta daha yarar var arkadaşlar. Biz internet üzerinden aldık ve uzun bir araştırmalar sonucu aldım. İhtiyacım vardı. Kupon falan kullandık. Sizinle paylaşmak istedim. Dediğim gibi daha sonra montaj falan fırsat bulursam onu da sizinle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın. Beğenip paylaşmayı, abone olmayı, bildirim butonunuzu açmayı unutmayın lütfen. Çünkü bu videolar sizlerin sayesinde varlığını sürdürüyor. Esen kalın, mutlu kalın. Sosyal ağlarınızda sevgili dostlarınızla, ailenizle, arkadaşlarınızla e, paylaşmayı unutmayın. WhatsApp gibi, Telegram gibi gruplarınızda paylaşın. Bunlar bizim için çok değerli. Mutlu kalın değerli dostlarım.